altmış birinci Bölüm. Pantheon'un içinde hava serin ve nemliydi. Tarih doluydu. Geniş alana yayılmış tavan, sanki ağırlıksızmış gibi kırk iki metrelik desteksiz açıklık, San Pietro'daki kubbeden bile daha genişti. Yukarıda duruyordu. Langdon kocaman odaya girdiğinde ürperdiğini hissetti. İç içe geçmiş olağanüstü bir mühendislik ve sanat eseriydi. Başlarının üzerindeki çatıda ünlü yuvarlak delikte akşam güneşi ince bir ışık halinde parıldıyordu. Langdon yuvarlak pencere diye düşündü. Şeytan gözü. Gelmişlerdi. Langdon'ın gözleri sütunlu duvarlara doğru meyleden ve sonunda ayaklarının altındaki cilalı mermer zemine inen tavan kemerini izledi. Ayak sesleri ve turist mırıltıları Kabe, kubbenin içinde zayıfça yankılanıyordu. Langdon karanlığın içinde amaçsızca dolaşan bir düzine kadar turisti inceledi. Hala elini tutan Vittoria. "Oldukça sakin görünüyor," dedi. Langdon başını salladı. "Rafael'in kabri nerede?" Langdon aklını toplamaya çalışarak bir an düşündü. Odayı gözden geçirdi. Kabirler, mihraplar, sütunlar, nişler. Kubbenin solundaki en şatafatlı mezarı gösterdi. Sanırım şuradaki Rafael'inki. Vittoria odanın geri kalan bölümlerini inceledi. Kardinali öldürmek üzere olan bir suikastçıya benzer kimseyi göremiyorum ben. Etrafa bakalım mı? Langdon başını salladı. Burada birinin saklanabileceği tek bir yer var. Rientranze'yi kontrol edelim. Yani girintileri mi? Langdon, evet. Duvardaki girintileri. Çevrede kabirlerin arasında yarım daire şeklinde duvara oyulmuş bir dizi niş bulunuyordu. Nişler geniş değildi ama karanlıkta birinin saklanabileceği kadar büyüktüler. Langdon üzüntüyle bir zamanlar bunların içinde Yunan tanrılarının heykellerinin bulunduğunu düşündü. Ama Vatikan, Pantheon'u bir Hristiyan kilisesine dönüştürdüğünde pagan heykellerini yok etmişti. Bilimin ilk mihrabında durduğunu ve işaretin artık yok olduğunu bilmek asabını bozdu. İşaretin hangi heykel olduğunu ve nereyi gösterdiğini merak etti. Langdon, bir Illuminati işareti, yani aydınlanma yoluna giden yolu gizlice işaret eden bir heykeli bulmaktan daha fazla heyecan verici bir şey düşünemiyordu. Yine isimsiz heykeltıraşın kimliğini merak etti.
Vittoria dairenin sol yarısını göstererek, "Ben sol kemeri alıyorum," dedi. "Sen sağa git. yüz seksen derece sonra görüşürüz." Langdon sertçe gülümsedi. Vittoria ilerlerken Langdon durumun içinde yarattığı korkuyu hissetti. Dönüp sağa doğru ilerlerken katilin sesi etrafındaki sessiz boşlukta fısıldıyor gibiydi. Saat sekizde. Bilimin mabetlerinde bakir kurbanlar. Ölümün matematiksel sıralanışı. Sekiz, dokuz, on, on bir ve gece yarısı. Langdon saatine baktı. on dokuz elli iki. Sekiz dakika kalmıştı. Langdon ilk girintiye doğru ilerlerken Katolik İtalyan krallarından birinin kabrinin yanından geçti. Lahit Roma'daki pek çokları gibi duvara eğri duruyordu. Beceriksizce yerleştirilmişti. Bunu gören bir grup turistin kafası karışmış gibi görünüyordu. Langdon açıklamak için durmadı. Resmi Hristiyan kabirleri çoğunlukla mimari yapıyla ters hizalanmışlardı. Böylece yüzleri doğuya dönük yatabiliyorlardı. Bu Langdon'ın Simge Bilim iki yüz on iki dersinde geçen ay tartıştığı batıl bir inançtı. Langdon doğuya bakan kabirlerin nedenini açıkladığında önde duran bir kız öğrenci, "Bu çok yersiz," diye yumurtlamıştı. "Hristiyanlar kabirlerin neden doğan güneşe dönük olmasını istesinler ki? Hristiyanlıktan bahsediyoruz, güneşe tapmaktan değil." Langdon yazı tahtasının önünde bir aşağı bir yukarı yürümek, yürüyerek elma yerken gülümsedi. "Bay Hitroz," diye bağırdı. Arkalarında uyuklayan genç bir adam sıçrayarak ayağa kalktı. "Ne var, ben, ben mi?" Langdon duvardaki Rönesans sanatı posterini gösterdi. "Tanrı'nın önünde diz çöken bu adam kim? Şey, şey, bir aziz mi? Mükemmel. Peki ya bu altın hale size bir şey hatırlatıyor mu?" Hitroth zorla gülümsedi. "Evet, geçen dönem işlediğimiz şu Mısırlı şeyler, şu şey, güneş yuvarlakları. Teşekkür ederim. Uyumaya devam edebilirsin." Langdon sınıfa döndü.
Haleler Hristiyan simgelerinin çoğu gibi eski Mısır dini olan güneşe tapmaktan ödünç alınmıştır. Hristiyanlık güneşe tapma örnekleriyle doludur. Önde oturan kız. Efendim? Sürekli kiliseye gidiyorum ve pek de güneşe tapınmaya rastlamıyorum ben. Gerçekten mi? Peki yirmi beş Aralık'ta neyi kutluyorsunuz? Noel'i, Hazreti İsa'nın doğumunu. İncil'e göre İsa Mart ayında doğmuş. O zaman Aralık'ın sonunda biz neyi kutluyoruz küçük hanım? Sessizlik. Langdon gülümsedi. yirmi beş Aralık arkadaşlar, kış dönü- gün dönümüyle aynı zamana rastlayan Sol Invictus'un, fethedilmemiş güneşin eski pagan tatilidir. Yılın bu harika zamanında güneş döner ve günler uzamaya başlar. Langdon elmasından bir ısırık daha aldı. Kendisini kabul ettiren dinler, din değişimini daha az sarsıcı kılmak için var olan tatilleri benimser. Buna dönüşüm denir. Bu insanların yeni dine alışmalarını sağlar. İbadet eden kimseler aynı kutsal tarihleri sürdürür durur. Aynı kutsal yerlerde dua eder. Benzer simgeler kullanırlar. Ve kolaylıkla başka bir tanrıya geçebilirler. Önde duran kız şimdi küplere binmiş gibi görünüyordu. Siz, siz Hristiyanların bir tür yeniden ambalajlanmış güneşe tapınma olduğunu mu ima ediyorsunuz? Asla. Hristiyanlık sadece güneşe tapınmaktan ödünç alınmadı. Hristiyanlıktaki azizler mertebesine yükselme ayini, Manişeizmin eski tanrı, ta- tanrı yapma ayininden alınmıştır. Tanrı yeme ayini. Bu kutsal komünyon törenidir. Azteklerden ödünç alınmıştır. İsa'nın bizim günahlarımız için ölüşü kavramı bile tam anlamıyla Hristiyanlığa ait değildir. Genç bir adamın insanların günahlarını affettirmek için kendini kurban edişi çok eski Kukulkan geleneğinden vardır. Genç kız ters ters baktı. Peki Hristiyanlıkta orijinal olan bir şey var mı? Örgüt... <clears throat> Örgütlenmiş her dinde gerçekten orijinal olan çok az şey var. Dinler sıfırdan doğmazlar. Birbirlerinden beslenirler. Modern din bir kolajdır. İnsanın Tanrı'yı anlama araştırmasının özümsenmiş bir tarihsel kaydıdır. Artık uyanmış olan Hidros. E, bir saniye. E, ben Hristiyanlıkta orijinal olan bir şey biliyorum.
Tanrı imajımıza ne demeli? Hristiyan sanatı. Tanrı'yı asla Şahin Güneş Tanrısı ya da Aztekler gibi veya garip bir şey gibi resmetmez. Tanrı'yı beyaz sakallı yaşlı bir adam gibi gösterir. Demek ki bizim Tanrımız, imajımız orijinal, öyle değil mi? Langdon gülümsedi. Din değiştirerek Hristiyan olan ilk kişiler önceki tanrılarını bıraktılar. Pagan tanrıları, Romalı tanrılar, Yunan tanrılar, güneş, güneş tanrısı, her neyse. Kiliseye yeni Hristiyan tanrılarının neye benzediğini sordular. Kilise akıllıca kayıtlı tarihin en korkulan, en güçlü ve en tanıdık yüzünü seçti. Hitzroth kuşkulu görünüyordu. Uzun beyaz sakallı yaşlı bir adam mı? Langdon duvardaki eski tanrı hiyerarşisini gösterdi. En üstte uzun beyaz sakallı yaşlı bir adam duruyordu. Zeus tanıdık gelmiyor mu? Tam son sözü söylediğinde ders bitti. Bir adam sesi. İyi akşamlar, dedi. Langdon sıçradı. Pantheon'a geri dönmüştü. Arkasını döndüğünde göğsünde kırmızı bir haç olan mavi pelerinli oldukça yaşlı bir adam gördü. Adam grileşmiş dişlerle ona gülümsedi. İngilizsiniz, öyle değil mi? Adamın koyu bir Toskano aksanı vardı. Şaşkına dönmüş olan Langdon gözlerini kırpıştırdı. Aslında hayır, ben Amerikalıyım. Adam utanmıştı. Ah tanrım, özür dilerim. Çok güzel giyinmişsiniz. Ben düşündüm ki... Eh, kusura bakmayın. Kalbi hızla çarpan Langdon. Size nasıl yardımcı olabilirim? Diye sordu. Aslında ben size yardımcı olabileceğimi düşünmüştüm. Ben burada Cicerone'yim. Adam gururla belediye rozetini gösterdi. Roma seyahatinizi daha ilginç kılmak benim görevim. Daha ilginç? Langdon bu özel Roma'ya seyahatinin oldukça ilginç olduğuna emindi. Rehber, farklı birine benziyorsunuz, diyerek yaltaklandı. Kültürle diğerlerinden daha fazla ilgilendiğinize hiç şüphem yok. Belki size bu ilginç binanın tarihi hakkında bir şeyler anlatabilirim.
Langdon kibarca gülümsedi. Çok naziksiniz ama ben sanat tarihçisiyim ve... Harika! Adamın gözleri sanki büyük para ödülünü kazanmış gibi parladı. O zaman bunun hoşunuza gideceğine eminim. Sanırım ben... Adam önceden hazırlanmış ezberlediği konuşmaya başlayarak. Pantheon, milattan önce yirmi yedide Marcus Agrippa tarafından yap- yaptırılmıştır. Langdon araya girerek. Evet ve Hadrian tarafından milattan sonra yüz on dokuzda yeniden inşa edilmiş. bin dokuz yüz altmışta New Orleans'ta Superdome State'i yapılana kadar dünyadaki en büyük müstakil kubbeydi. Langdon inledi. Adamı durdurmanın imkanı yoktu. Ve bir beşinci yüzyıl ilahiyatçısı çatıdaki deliğin şeytanlar için bir giriş olduğuna dikkat çekerek Pantheon'a şeytanın evi ismini vermişti. Langdon onu dinlemedi. Gözlerini göğe, yuvarlak pencereye doğru kaldırdı ve Victoria'nın öne sürdüğü komployu hatırlayınca aklına sarsıcı bir görüntü geldi. Delikten düşerek mermer zemine çarpan dağlanmış bir kardinal. İşte bu bir medya haberi olabilirdi. Langdon Pantheon'da gözleriyle muhabiri aradı. Hiç yoktu. Derin bir nefes aldı. Bu saçma bir fikirdi. Böyle bir gösteri yapmak saçma olurdu. Langdon araştırmasına devam etmek için ilerlerken boş boğazlık eden görevli sevgiye muhtaç bir köpek yavrusu gibi onu izledi. Langdon kendi kendine "Sakın unutma," dedi. Fazlasıyla hevesli bir sanat tarihçisinden daha kötü bir şey yoktur. Odanın karşı tarafında Victoria kendi araştırmasına dalmıştı. Babasının haberini aldığından beri ilk kez yalnız kalınca son sekiz saatin çıplak gerçekliğini hissetmeye başlamıştı. Babası öldürülmüştü. Vahşice ve aniden. Babasının yaratısın, yaratısının bir grup terörist tarafından yozlaştırılması da neredeyse aynı derecede acı vericiydi. Karşı maddenin görüntülenmesine imkan veren şeyin kendi buluşu olduğunu düşünmek ona suçluluk duygusu hissettiriyordu. Vatikan'ın içinde geri sayma yapan şeyin onun kutusuydu. Babasının gerçeğin basitliğini kanıtlamak araştırmasına hizmet etme çabasıyla kaosun komplocusu olmuştu.
Tuhaf bir şekilde şu anda hayatında ona doğru gelen tek şey tamamen yabancı birinin varlığıydı. Robert Langdon. Onun gözlerinde açıklanamaz bir sığınak buluyordu. O sabahın erken saatlerinde geride bıraktığı okyanusların ahengi gibi. Langdon'un orada olmasına memnundu. Sadece onun için bir güç ve ümit kaynağı değil, aynı zamanda kıvrak zekasını kullanarak babasının katilini yakalamak için ona bu fırsatı sunmuştu. Vittoria yuvarlak alanda dolaşarak araştırmasına devam ederken derin bir nefes aldı. Gün boyunca düşüncelerine hakim olan kişisel öç duygusunun beklenmedik görüntülerine yenik düşmüştü. Tüm hayatı boyunca sevgiye ant içmiş biri olduğu halde bu celladın ölmesini istiyordu. Bugün hiçbir iyi karma değeri diğer yanağını çevirmesini sağlayamazdı. Tetikte ve heyecanlıydı. İtalyan kanında daha önce hiç hissetmediği bir şeyin, Sicilyalı atalarının merhametsiz adaletle aile onurunu savunan fısıltılarının dolaştığını hissediyordu. Vittoria, "Vendetta!" diye düşündü ve hayatında ilk kez anladı. Misilleme hayalleri onu kamçılıyordu. Rafael Santi'nin kabrini yaklaştı. Uzaktan bile bu adamın özel olduğunu anlayabiliyordu. Diğerlerine benzemeyen tabutu kırılmaz camdan bir muhafazasıyla korunuyordu ve duvara yerleştirilmişti. Engelin arkasındaki lahdin ön yüzünü görebiliyordu. Rafael Santi bin dört yüz seksen üç bin beş yüz yirmi. Vittoria mezarı inceledi ve sonra Rafael'in kabrinin yanındaki bir cümlelik tanımlayıcı levhayı okudu. Sonra tekrar okudu. Sonra tekrar okudu. Kısa süre sonra dehşetle koşmaya başladı. Robert! Robert!